Sivas'ın susuzluğuna çare olacak proje hız kesmeden devam ediyor. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, Seyfebeli mevkiinde devam eden çalışmaları yerinde inceledi.
dört Eylül Barajı'na su nakli yapılacak projede incelemelerde bulunuyoruz. Daha, daha önce de yaklaşık dokuz gün önce de sizinle projenin başlangıç noktasına gelmiştik.
Özellikle yaz aylarında Sivas'ın içme suyundaki azalış sık sık gündeme gelmişti.
dört Eylül Barajı'nı siz de gidip görüyorsunuz. Maalesef son yıllardaki kuraklık ve az yağış sebebiyle dört Eylül Barajı'nda bir su sıkıntısı oluştu. Sivas'ın su sorunu yaşamaması adına Pusat Özen'den dört Eylül Barajı'nı besleyecek isale hattı çalışmaları da hızlı bir şekilde devam ediyor.
Sivas'a rahat bir nefes aldıracak çalışmanın birinci etabının yüzde otuz ikilik kısmı tamamlandı.
Amacımız, mücadelemiz tüm ekip olarak Sivas'ta su kesintisi yapmadan sorunu çözmek.
Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin'in vatandaşlara bir de uyarısı vardı.
Bir farkındalık oluşturmak adına tüm billboardlarda e, su tasarrufla ilgili bir çalışma yaptık. Evet, biz üzerimize düşeni yapacağız. E, bu noktada bu bizim görevimiz. Hiçbir mazerette sığınmadan e, Sivas'ı susuz bırakmamak adına çalışmamızı yapacağız. Ama özellikle hemşerilerimiz başta işte halı yıkama, yün yıkama, farklı nedenlerle suyu israf edecek davranışlarında kaçınmalarını istiyoruz. Ve bu konuda bize destek olmalarını istiyoruz.